İshak Polat, GAPGündemi Gazetesi Başkanım. Benim de iki sorum olacak. Birincisi temizlik Şanlıurfa için gerçekten çok büyük bir problem. Geçtiğimiz günlerde Karaköprü Belediyesi bir kampanya başlattı. Ee, siz de bunu Eyyübiye'de başlatmayı düşünür müsünüz? İkincisi de geçen sene e, Nemrut'un tahtının turizme kazandırılması için bir müjde vermiştiniz. Oradaki son durum nedir? E, oradaki restorasyon çalışmaları başladı mı veya nasıl devam ediyor? Teşekkür ederim.
Temizlikle ilgili biraz önce de bir şeyler ifade ettik. Biz ilk kampanyamızı başlattık. Ee, gelecek hafta itibariyle bütün okullarımızda çocuklarımıza, evlatlarımıza temizlik noktasında inşallah eğitim vermeye başlamış olacağız. Bunun yanı sıra aslında en büyük kampanyayı sizlerle yapacağız. Sizlerin desteğiyle yapacağız. Vatandaşlarımıza birebir temizlemenin kirletmemek olduğunu anlatacağız. Bu konuda bir önce ifade ettim ya, sizden bu konuda hem öneri bekliyoruz, hem destek bekliyoruz. Nasıl, mesela nasıl kampanyalar yapalım? Mesela şu anda biz el broşürleri hazırladık. Yaklaşık beş yüz bine yakın el broşürü. Bütün evlere bir bir dağıtacağız. Bütün esnaflara bir bir inşallah dağıtacağız. Bunun yanı sıra ne yapabiliriz noktasında eğer fikirleriniz, görüşleriniz varsa da fikirlerinize, görüşlerinize açığız. Gerçekten de ihtiyaç duyuyoruz. Dede Yakup'la ilgili de biz projemizi hazırladık. Eyyübiye Belediyesi olarak üstümüze düşeni yaptık. Ve projemizi anıtlara gönderdik onay için. İki defa Anıtlar Kurulu projemizi kabul etmediler. Şu anda üçüncü sunumumuz için arkadaşlarımız tekrar çalışmalarını yapıyorlar. Biz Dede Yakup Manastırı'nı, yani Nemrut'un tahtını biz bakanımızla da istişare ettik. Bakanımız proje onaylanır onaylanmaz destek vereceklerini ifade ettiler. Yani inşallah önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde projemizi onaylatırız ve iki bin yirmi altının ortalarına doğru da inşallah yapımına, restorasyonuna başlarız ve inşallah turizme kazandırırız. Bizim de kıymet verdiğimiz, değer verdiğimiz bir yer. İnşallah e, sizlerle birlikte o projeyi Eyyübiye'ye, Şanlıurfa'ya kazandırırız.